Soru. Ekranı fazla oynatmamaya çalışacağım arkadaşlar. Türkiye Finansal Raporlama Standartlarına göre aşağıdakilerden hangisi nakit akış tablosunun finansman faaliyetlerine ilişkin nakit akışları kısmında yer almaz? Değerli arkadaşlar, biz nakit akım tablosuna baktığımızda nakit akım tablosuyla ilgili karşımıza üç tane olasılık çıkar. bir. Esas faaliyetler yani ana faaliyetler. iki. Yatırım faaliyetleri. üç. Finansman faaliyetleri. Bunu unutmayın. Genel itibariyle de T M S yedi, bu T M S yedidir nakit akış tablosu. Hemen hemen her sınavda soru olarak gelir. Bir tane soru gelir. O halde ben nakit akış tablosunu üç şekilde sınıflandırıyorum. Ana faaliyetler, yatırım faaliyetleri ve finansman faaliyetleri. Bakın ben size bir tüyosunu vereceğim bunun. Bunu bildiğiniz anda yüzde doksan dokuz oranında bu gelen bütün soruları cevaplayacaksınız. yüzde bir hata payı verelim hadi. Arkadaşlar, esas faaliyetler, ana faaliyetler dönen varlık hareketleridir. Yani dönen varlıklarda harekete neden olan işlemler nakit akış tablosunda esas faaliyetlerde raporlanır. Yatırım raporlamasında ise duran varlıklar vardır. Duran varlıklar. Duran varlıklarda meydana gelen değişiklik benim için yatırım faaliyetlerinde raporlanır. Peki finansman nedir hocam? Finansman da kaynaklarda, kaynaklarda. Kaynak derken neyi kastediyorsun hocam? E tabii ki yabancı kaynak artı öz kaynaklarda meydana gelen değişiklik benim için finansmandır. Buraya bir ilave yapalım. Konu anlatırken de söylemiştim. Mesela vergi ödemesi, maaş ödemesi. Şöyle ödemeyi sileyim arkadaşlar, yerim kalmadı. Vergi ödemesi, maaş ödemesi, S G K ödemesi. Bunlar, bunlar her ne kadar yabancı kaynak enstrümanı gibi algılansa da bunlar işletmenin rutin faaliyetlerini sürdürebilmesi için yapıldığından bunlar arkadaşlar ana faaliyetlerde raporlanır. Yani çalışanlara e, sağlanan fayda kapsamında yapılan ödemeler, aynı zamanda işte vergi ödemeleri, T M S on iki ve S G K ödemelerini bu kategoriye alıyoruz. Şimdi şu benim için anahtar kelimeler. Bunları lütfen not alın. Buradan hareketle gidelim. Diyor ki finansal kiralama sözleşmelerinden kaynaklanan borç ödemelerine ilişkin nakit çıkışları.
Hisse senedi ve diğer öz sermaye araçlarının ihracından sağlanan nakit girişler. Sermayenin azaltılması, işletmenin kendi hisse senetlerini alması ile ilgili nakit çıkışları. Borçlanma araçları ihracı ile ilgili nakit girişleri. Bak ne diyor? Maddi ve maddi olmayan duran varlıklar ve diğer uzun vadeli varlıkların satışı. Bakın arkadaşım, burada rahat yakalıyorsun zaten. Ekstra detaya bilmene gerek yok. Oturup bunları uzun uzadıya ezber yapmana da gerek yok. Biz bunu yine konu anlatımında ne yapmıştık sizlere ifade etmiştik. Şöyle hemen göstereceğim. Bakın ana faaliyetler, bakın yatırım faaliyetleri, bakın finansman faaliyetleri. Neredeyse bir sayfa. Oturup bunu tek tek ezberlemenin mantığı var mı? Yok. Sen ne yapacaksın? Verdiğim anahtar kelimelerden tak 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 bildiğin anda işin bitirecek. Hem de zaman kazanmış olacaksın. Dokuzuncu soru anlaşılmayan, soracağı olan var mı? Peki. Devam ediyorum. Sayın Kılıçarslan var mı şey? Onuncu soru arkadaşlar. İşletmenin otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihinde sona eren döneme ait mali tablolarına ilişkin şu tarihler verilmiştir. otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihinde sona eren döneme ait şu tarihler verilmiştir. yirmi üç Şubat'ta hazırlanması tamamlanmış. yirmi beş Şubat'ta yönetim kuruluna sunulmuş. bir Mart'ta yönetim kurulu yayımlama için onaylamış. on Mart'ta genel kurulda aklanmış. on dört Mart'ta düzenleyici kuruluşa gönderilmiş. Yukarıdakilere göre T M S on raporlama döneminden sonraki olaylar standardına göre yıl sonundan itibaren hangi tarihe kadar gerçekleşen olaylar raporlama döneminden sonraki olay olarak kabul edilmelidir diyor. Yine bunu, bununla ilgili de çok örnek çözdük derste. Neyi ben kabul edeceğim? Burada neyi referans alacağım değerli arkadaşlar? Tabii ki Ceyhan'ı referans alacağım. Niye? Çünkü benim için yönetim kurulunun onayladığı tarih, onayladığı tarih bilanço tarihinden sonraki önemli olaylar olarak ne yapılacak? Kabul edilmiş olacak. onuncu sorumuzun cevabı bu noktada Ceyhan olacak. Anlaşılmayan, soracağı olan, kafasına takılan arkadaşım varsa alayım arkadaşlar. Peki şu ana kadar hızımız iyi değil mi? Bir sorunumuz yok. Güzel. on birinci sorudayım. Geldik sayısal sorulara. Diyor ki bak bu sıralama dikkat ederseniz hep şeye göre gidiyor. Standarda göre gidiyor. Genelde sınavda da bizim sıralama da böyle geliyor. Yani standart sıralamasında sorular geliyor. Peki nedir hocam? on bire bakalım. Bir işletme iki bin on beş yılında iki yüz bin liraya bir makine almış ve bunu üretim miktarı yöntemi kullanarak amortismana tabi tutmuş. iki bin on beşte değeri iki yüz bin liraymış.
iki bin on sekiz yılı sonu itibariyle makinenin defter değeri yüz bin lira. Vergi mevzuatına göre ayrılan birikmiş amortisman yüz yirmi bin liradır. Vergi oranı yüzde yirmi beştir. T M S on iki gelir vergileri standardına göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor sevgili arkadaşlar. Hangisi doğrudur diyor. Var mı cevap veren, hesaplayan? Ondan sonra anlatayım ben. Öncesinin cevabınızı alayım. Yapamadık mı bunu? Peki bakalım. Şimdi ben bu varlığı kaç paraya almışım? iki yüz bin liraya almışım. Doğru mu? iki yüz bin liraya aldım. Bu varlığın birikmiş amortismanı kaç para? Birikmiş amortismanı yüz yirmi bin lira. Yani ne demek istiyor? Siz bu varlığa bu zamana kadar, bu varlığa bu zamana kadar yüz yirmi bin lira amortisman ayırmışsınız. Doğru mu? Doğru. O halde bu varlığın seksen bin lira kalan değeri vardır. Mutabık mıyım arkadaşım? Alış değerinden birikmiş amortismanı çıkardığın zaman bu varlığın seksen bin lira değeri gözükür. Ama ne diyor? Bunun diyor defter değeri, defter değeri yüz bin liraymış diyor. O halde hatırlıyor musunuz kuralı? Defter değeri büyüktür varlığın değerinden olursa, vergi değeri olarak söylemiştik biz buna. Vergi değerinden büyük olursa o zaman ne ortaya çıkacaktı? Çok güzel. Ertelenmiş vergi yükümlülüğü. Bak bunu unutmayın arkadaşlar. Hesaplamamız böyle olacak. iki yüz bin liraya aldım. yüz yirmi bin lira amortismanı var. seksen bin lira oldu varlığın vergi değeri. Vergi değeri seksen bin lira oldu. Ama defter değeri ne kadarmış bunun? yüz bin liraymış. Eğer bir varlığın defter değeri vergi değerinin üzerindeyse, ki buradaki üzerinde olan değer yirmi bin liradır sevgili arkadaşım. yirmi bin lira geçici fark ortaya çıkar. Aynen Kübra Hanım ve Ülke Hanım'ın ifade ettiği gibi, Ülkü diyorum, Ülker Hanım'ın ifade ettiği gibi ne olmuş olacak? Benim ertelenmiş vergi yükümlülüğüm olur. Peki ne kadar olacak hocam bu? yüzde yirmi beş diyor. O da beş bin liraya tekabül eder. yirmi bin lira geçici farkı var. beş bin lira ertelenmiş vergi borcu var. Anlaşılmayan var mıdır? Sayısallarda biraz yavaş gideceğim. Hepimiz anladık. Çok güzel. Çok güzel. Peki on ikinci sorudayım arkadaşlar.